Anıtlar Kurulu tarafından tescillenmiş altı yüz yirmi konağımız var. Yaşam içerisinde insanların yaşadığı, birebir hayatın devam ettiği konaklarımız. Sokak sağlıklaştırması yaparak daha önce yüz on tanesi Kültür Turizm Bakanlığı İl Kültür Müdürlüğü tarafından sokak sağlıklaştırması yapılarak turizme kazandırılmıştı. Biz tarihi Selçuklulardan kalma tarihi Ulu Camimizin etrafını ada bazında planlayarak sokak sağlıklaştırması ihalesine çıktık. Sağ olsun arkadaşlarımız ciddi gayret, emek sarf ederek bugün itibariyle bitirdiler. Üçüncü etabında çalışmaları devam ediyor. Şimdi onun açılışını yapmak üzere bir araya geldik. Sayın Bakanım, katılımınızdan dolayı size özellikle çok teşekkür ediyorum.
Böyle bir zengin kültüre sahip şehirde de elbette ki kendi geçmişimize ait değerleri açığa çıkarmak, onların içine fonksiyon yükleyip yaşatmak biraz da sizlere düşüyor. Şehirlerin gelecekleri o şehirde yaşayan yöneticilerin ufuklarıyla doğru orantılıdır. Eğer oradaki yöneticiler, elbette Vali Bey'i kastediyorum, belediye başkanımızı kastediyorum, il teşkilatını, milletvekillerini, ticaret odasını, sanayi odasını kastediyorum. Ufuklu insanlarsa, şehir için bir hedef koymuşlarsa ve şehre hizmet ediyorlarsa, aynı zamanda kendi içlerinde bir uyum kültürünü hakim kılmışlarsa o şehirlerin önü açık. Belediye başkanımız da zaten çalışkan, abilik vasfını da hakkıyla yerine getiriyor. İsteseniz de kavga edemezsiniz. Yani kavganın bir unsuru çıkmaz Mehmet abiden. Allah razı olsun. O hata yapanı da affeder, koluna girer, idare eder. Biraz önce saydığım gibi şehrin ana dinamikleriyle kol kola girerek hizmet etmeye devam eder. Önemli olan da bu. Ben bu şehirde bu iyi niyeti görüyorum. O yüzden de şehrimizin geleceği aydınlık diye düşünüyorum.